Herkese merhaba arkadaşlar. Oğlum Cihangir çok kaplumbağa istedi. Biz de kaplumbağa aldık. Şu an iki bin yirmi beş üçüncü aydayız. Şöyle bir kapı var arkadaşlar. Yani Efecan koyduk ismini kaplumbağamızın. İsmi Efecan. Yaklaşık üç hafta oldu. üç hafta hiçbir şey yemedi. Şimdi yeni yeni bir şeyler yemeye başladı. Yani şu şekilde bir maması var. Gördüğünüz gibi onları çıkartıp suyun içine atıyoruz ve yiyor. Yani yediğini biz göremedik ama şöyle videoda büyük görünebilir. Aslında demir bir T L kadar küçük yani. Şu kabı iki yüz elli T L. Efecan'ın da beş yüz T L'ye aldık. Gördüğünüz gibi hiç hareket etmiyordu. Artık canlandı. Yani çok hareket etmeye başladı. Suyu da şuraya kadar dolduruyoruz. Burası da işte çıktığı zaman suyun içinden buradan çıkabiliyor. Şöyle Efecan'ı alalım. Dur Efecan. <laughs> Çok hareketlendin sen. Gördüğünüz gibi küçücük. Ama tırnakları gördüğünüz gibi iğne gibi. Daha bizi tırnaklamadı ama ben gördüğümü söylüyorum. Bakın şöyle koyduğumuz zaman hemen suya dalıyor. Şimdi dönüş yapacak. Cihangir gidiyor oğlum. Geri geri gidiyor. Efecan hop. <laughs> Kaydı. Şimdi yemek yemesini görmemiştik. Bir tane atacağız. Gördüğünüz gibi bakın şöyle küçük. Efecan al bakalım. Bakalım görüp yiyecek mi? Bunun şeyi de yani içinde olanlar da burada yazıyor.
Oraya çıkar. Baba.
Balık unu, omega üç balık yağı, karides unu, mısır unu, mısır gluteni, buğday unu. Yani tahılla balık yağı karışık bir yem.
Baba. Baba şu üstte, üste çıkarsan oraya çıkabilir.
Efecan çıkmaya çalışıyor. <laughs> Nereye?
O, onu görebilir mesela şu üste çıkarsa.
Bence kok bence kokusundan alır ama şu an san, sana gelmek istiyor. Bir tane ağacı var. Hatta iki tane yani.
Bıraksana.
Efecan yemini görmüyor musun?
Yere bırak. Yere bıraksana böyle gezilsin.
Efecan. <coughs> Gördüğünüz gibi bakın. Bize bakıyor.
Kuyruğu da.
İlk geldiğinde hiç hareket etmiyordu. Şu an hareket etmeye başladı. Çok güzel, yani çok seri hareket ediyor artık. Yani ilk geldiği bir iki hafta hiç kıpırdamadan olduğu yerde durdu. Geçen günlerde komple deri attı. Bu kafasının olduğu yerlerden deriler soyuldu. Efecan. Suyu bakımı da çok basit arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane yemi var. Günde bir tane atıyoruz. O da gün içinde yiyor. Suyunu da iki üç günde bir değiştiriyoruz. Efecan. Cihangir sana bakıyor. Bak mama burada. Al bakalım mamayı. Heh. Hadi. Karnın tok mu? Çok yaş oğlum. Şu anda tam yem oraya gitti.
Yukarı bak.
Hiç kıpırdama bakalım oğlum yiyecek mi? Nasıl açacak ağzını? Çok merak ediyorum. Hiç yerken görmedim. Hiç ağzını açık da görmedik. Hadi Efecan. Efecan.
Böyle yaptı baba.
Evet. Dişlerin var mı senin? Aç bakalım bir görelim. Zaten yavru aldık. Bunlar sipariş üzerine geliyor. iki üç gün bekledik Efecan'ın gelmesini. Hadi Efecan.
A bir gün bekleyecek.
Bir gün mü? Bir gün sonra mı geldi? Hmm. Bir gün sonra gelmiş. Efecan hadi oğlum. Ya bir tane mama yiyeceksin bak, bizi uğraştırıyorsun burada.
Çarşıda
Kendi kendini mi görüyorsun orada? Ne yapıyorsun? Oyuncakları var mı bilmiyoruz ama bulursak alacağız. Çünkü bir tane burada bir plastik ağacı var. Başka hiçbir şey yok Efecan'ın. Kendi başına da bak ağaç da yıkıldı. Cihangir ağacını da yıktı. Kendi başına hiç böyle buraya üste çıktığını görmedim. Sürekli hep suyun, evet,
çıkmıyor, hiç çıkmıyor, hiç çıkmıyor.
şöyle takalım, taktık. Sürekli suyun içinde duruyor su kaplumbağası olduğu için. Şu anda bu, yani dün yem attık.
E, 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 e.
iki üç saat sonra baktık yarısını yemişti. Şu an naz yapıyor. Herhalde bizi mi gördü? Ne yaptı? Bizden mi çekiniyor?
Ha, şurada, şurada. Elini
Efecan hadi.
Korkmuyor da hiç. Şöyle alalım.
Ya ona göster şöyle yuva. Yukarıda göstersene.
Bakın Efecan'a.
Ya yeri bırak geçsin.
Küçücük bir şey.
Yeri bırak geçsin.
Yere bıraktığımız zaman çok hızlı gidiyor. Şöyle bakın. Çok seri şekilde ah geri gidiyor. <laughs>
<laughs> Kafası karıştı. <laughs>
Niye geri geri gidiyor? İleri çok hızlı gidiyor. Efecan.
Evet. <laughs> Yemi gördü şimdi.
Böyle bakınıyor bakınıyor, ondan sonra bir yer buluyor kendine. Hızlı şekilde gidiyor. Cihangir ne yaptın oğlum? Video çekiyorduk arkadaşlar, kusura bakmayın. Cihangir yerlendi. Bak şimdi Efecan ileri doğru gidecek bence. Şimdi şöyle önünü kapatalım. Bakın gidiyor.
<laughs>
Önünü kapatın. Bakın nasıl hızlı gidiyor.
Yemi gördü bence.
Efecan gel. Şimdi bakın önü kapalı olduğu için
Yemi gördü ama.
kafasını çıkarttı.
Yemi gördü.
İşte onun cam olduğunu göremiyor. İleri doğru gitmeye çalışıyor.
Nasıl?
Evet.
Orayı görüyor mu?
Efecan.
Ben de bakayım, yok gözük.
İşte engel olduğunu anlamadı onun.
Dur şimdi.
Yapma oğlum bak.
Kurtulsun.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
<laughs>
Oğlum kaçarsa. Bunlar arkadaşlar kaçtığı zaman bulunmuyormuş da. Oba! <laughs> Ellerimi ittirdi. Bakın hemen suyun içine giriyor. Hop! Gitmeye çalışıyor şu an ileri doğru.
Bir yer görünce hemen gitmeye çalışıyor.
Evet, şu an ileri doğru gitmeye çalışıyor Efecan.
Kafasını kırıyor bence.
Nasıl hızlı gitti?
Hı hı.
Bunları ben araştırdım. Yani evin içinde kaybolanlar çok oluyormuş. Yani kaçırdığınız zaman bir yere saklanabilir, kaçır. Bakın derisi çıkıyor boynundan. iki üç günden bir deri atıyordu. Bak yine var Cihangir.
Aa evet.
Evet. Deri atıyor Efecan. Artık Efecan büyüyor yani.
Büyüdüğü zaman deri atıyor. Büyümeye başladığı zaman.
Dediğim gibi bakın. Ayak patileri, tırnakları iğne ucu gibi.
Bir de kuyruğu.
Evet. Kuyruğu da iğne ucu gibi. Şu maması.
Ya onu bence.
Mamasını atalım önüne, bakalım ne yapacak. Hadi Efecan şu ağzını aç da mamanı ye.
<laughs> E biz durmayınca yanında hemen yiyor.
Evet.
Garip.
Yok.
Mama yedi. Ha, yukarıdaymış.
Efecan.
Ben göremedim yukarıda olduğu için. Öyle yapma, hemen hızlı koşuyor.
Evet. Çok seri yüzüyor.
Korkudan.
Hem de seri gidiyor. Efecan.
Heh, mamayı gördürteceğim o da.
Nerede maması? Orada.
Burada burada. Aa bak onu gördü. Biraz çekilelim belki yiyecek. Onu gördü çünkü.
Tamam, ses çıkartma bakalım ne yapacak.
Ay yanıyor gözleri. Nasıl görsün?
Yemiyor. Efecan hadi.
Ya yanıyor gözleri nasıl görsün? Yemini kaydırdı.
Yüzüyor. Hop. Bak nasıl döndürüyor kendini, gördün mü? Tek ayağını hareket ettiriyor. İstediği tarafa dönüyor. Efecan. Aç bakayım şu ağzını, dişlerini görelim.
Aa.
Gözlerini kırptı. Ağzını aç ağzını. Videolarda gördüm kocaman açıyorlar.
Kız.
Şimdi açtıramıyoruz Efecan'ın ağzını.
Ya küçük diye.
Ama mamasını yedi ya.
Daha ısırmaya başlamadı ki. Bak gitti.
Hop.
Isırmaya başlamadı dedim ya, hemen çekti.
Kafasını çekti. Bak tırnaklarına döndürüyor kendini. Tırnaklıyor vallahi bak. Orada öbür tarafa dayandığı için dönemiyor şu an. Efecan. Efecan'ın yemek yerken videosu denk gelirse atacağım arkadaşlar. Herkese iyi günler.